Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta geçtiğimiz hafta şablonunu hazırladığımız ikili taraftar bilekliğini yapacağız. Bunun için iki tane lacivert, 2, 3 tane sarı, tekrar iki lacivert boncuğu iğnemi aldım. Bunları misinemin sonuna kadar götürüyorum. Burada lacivertin yanına bir lacivert aldıktan sonra sarının yanına bir lacivert. Bu ortadaki sarı sırası bilekliğimizin simetrisi. Bu nedenle aşağı sıradaki gibi yukarı sırayı da aynı şekilde yapıyoruz. Yine sarının yanına bir lacivert boncuk aldım. Sıranın son boncuğu da yine lacivert oldu. Şimdi buradan lacivertin içinden dönüş yaptım. Daha önce de söylediğim gibi aradaki boncuklar diğer boncuğun konturu, yani lacivertin yanına sarı, tabi ortadaki sıra komple sarı. Yine lacivert boncuğun yanına sarı boncuk koyarak yukarıdaki lacivert sıraya ulaştım. Buradan dönüş yapıyorum. Lacivert sırası olduğu için sıraya laciverti koydum.
Yine lacivertin yanına sarı alıyorum. İki sarıyla yukarıdaki lacivert sırasına ulaştım. Tekrar burada lacivert boncukla dönerek devam ediyoruz. Boncuğu ters yöne attığım için yandaki boncuklardan aynı boncuğun içine gelerek yukarı döneceğim. Yine ara boncuk olarak şu sırada sarının yanına lacivert gelecek. Orta sıra komple sarı. Tekrar lacivert boncukla bu sırayı da tamamlamış olduk. Bir lacivert, bir sarı ve bir lacivert kullanarak sırayı bitirdim. Şimdiki sırada lacivert, sırada lacivert kullandığım için lacivert boncukla devam ediyorum. Sarının yanına yine lacivert gelecek. Yani bu sırayı da 4 lacivertle yukarı çıkıyoruz. Bu boncuğu buraya ters yöne attım. Tekrar yandaki boncukların içinden aynı boncuğun içine dönüş yaparak devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar burada normal motife devam etmiyorum. Kulp yapacağım. Mavi, lacivert, lacivert, lacivert boncuklarla bu kulbu başlayarak devam edeceğim. Bu kulba başlıyorum.
Elimizdeki boncuklar 7 sıra. Bu nedenle her iki kenardan ikişer tane keserek başlayacağız. Buradan şu üç boncuğu devam ettirerek sonra da arka tarafını bağlayarak bir kulp yapacağım. Kulp için bu kadar yeterli. Bunu katlayıp buraya dikeceğim.
Dış kenardaki lacivert boncukların içinden birinden çıktım. Şimdi buradan devam ediyorum. Bu sırada sarı, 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 3 tane sarı boncukla yukarı çıkıyorum. Lacivert boncukla döneceğim. Lacivert, lacivert, lacivert. 4 lacivert boncukla da aşağı iniyorum. 4 lacivertle bu sırayı tamamladık. Yandaki boncuklardan tekrar son attığım lacivert boncuğun içine döneceğim. Lacivert boncuğun içinden döndüm. Bu sırada sarı yanına lacivert kullanacağız. Lacivert, sarı, lacivert boncuklarla yukarı çıkıyorum. En üstteki lacivert boncuğun içinden lacivert boncukla dönüyorum.
Bu lacivert boncuğun yanına sarı boncuk kullandım. Tekrar sarı. Burada iki boncuktan geçip ters yöne lacivert boncuğu atıyorum. Yandaki boncuklardan son attığım lacivert boncuğun içine geldim. Burada 3 sarı boncukla yukarı çıkıyoruz. Lacivertle dönüş yaptım. Sarının yanına lacivert. Alttaki sarının yanına lacivert koydum. Böylece 4 lacivert boncukla bu sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi sıramızda lacivert sarı lacivert boncukla yukarı çıkıyoruz. Bu motifte orta ve iki kenardaki boncukların renkleri değişmiyor.
Diğer boncuklar değişmeli olarak bir önceki sırada neyse onun tersi olarak devam ediyor. Şimdi lacivertin yanına sarı boncuk kullandık. Altta da aynı şekilde lacivertin yanına bir sarı kullanacağım. Son sıramız yine lacivert renkli boncuk. Tekrar lacivertle döndüm. Bu lacivertin yanına da sarı boncuk alacağım. Ortadaki boncuğumuz da sarı olduğu için bu sırayı 3 tane sarı boncukla yukarı çıkarak tamamlıyoruz. Lacivertle dönerek bu sırayı da 4 lacivertle aşağı iniyorum. Bu sıralamayla bilekliği tamamladıktan sonra bu kolu yapacağım. Şimdi buradan itibaren seri bir şekilde sona ulaşacağım.
Belli bir uzunluğa getirdiğim bilekliği burada sonlandırmak istiyorum. Yine baştaki yaptığımız gibi bir kupla buraya yapacağız. Bunun için lacivert boncuklarımı devam ediyorum.
Burada başlangıçta olduğu gibi iki sıra lacivert boncuk ördükten sonra kulbumu yapacağım. Artık ortaya da lacivert koyarak sarıları bitirdim. İki kenardan da ikişer boncuk kısalttım. Şu ortadaki 3 boncuğu devam ederek de kulbumu yapacağım. Artık çevirip bunu buraya dikerek bu tarafa da bir kulp yapacağım. Misinemi bir yerden çıkartıp düğüm atıp biraz da boş yırtıp keseceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce tek taraflı yaptığımız bilekliklerin çift taraflısını yaparak bilekliği tamamladık. Bu kulpları da paraşüt ipi takarak asansör kapama yapıp sonlandıracağız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.